Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte evimi tanıtıyorum. Şimdi göstereyim. Burada botlara buradan vurabiliyorum. Sonra bakın burada yatağım var. Gördüğünüz gibi. Burada koltuğum ve televizyonum var. Burada da lambam var. Lambamı bazen kırıyorum. Burada da lavabom var. Bakın şurası tuvalet. Burası da yıkanma yeri. Mavi mavi. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi ben benim bu evde yemeğim azaldı. Ben bir ormana gideyim arkadaşlar. Yemek toplayayım filan. Ben hemen gidip hemen geliyorum. Bir saniye gideyim birazcık. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi de buradan yemek filan toplayacağım. Asit gölünden filan zıplayacağım. Şu yemekleri toplayalım arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel yemekler var. Hemen asit gölünden atlamaya gidiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir asit gölü bu. Burası. Bir saniye ulti kasayım hemen. Ulti kasayım arkadaşlar. Sonra daha iyi atlasın ve Sutu ölüyor. Üzgünüm Sutucuğum. Ben atlıyorum. Bakın şimdi. Hop. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar ben şimdi bir daha başlattım çünkü Sutu öldü. Bundan bir ulti kastım arkadaşlar. Hemen şuraya geçeceğim arkadaşlar ve bu güzel asit gölünden atlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, atlamaya hazırlanıyorum. Başladım. Asit gölünden gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde atladım. Arkadaşlar. Böyle ulti kasayım arkadaşlar. Yine bir tane daha atlayak. Yani değil mi? Tamam. Bu sefer de buradan atlayalım arkadaşlar. Uy, çok güzel. Arkadaşlar yemek toplamaya devam edeyim ben şuralardan. Birazcık. Şuradan toplayayım. İnşallah içinden kötü birisi çıkmaz. Arkadaşlar korkuyorum. Ben artık evime dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben evime döneceğim. Arkadaşlar evime geldim şimdi. Hemen bir yoruldum. Yemeğimi falan yiyeceğim. Televizyonun karşısında açayım şöyle. Oo, çok iyi. Tamam. Arkadaşlar ben biraz banyo yapayım. Burada toplarken terledim çok fazla. Şöyle yıkanayım. Anam. Arkadaşlar üzgünüm. Şuradan hemen geri dönelim.
Arkadaşlar tamam, yıkandım ben. Tuvaletimi de şuraya yapayım. Tamam. Şimdi atlayayım şuradan. Arkadaşlar şimdi yatacağım ama önce ışıkları kapatmak istiyorum. Işıkları kapattım arkadaşlar, uyuyorum. Size de like atıp abone olmanızı istiyorum. Bir bakayım like ve abone atmış mısınız? Bilgisayardan bakayım bakalım. Like ve abone atmış mısınız? Evet, atmışsınız arkadaşlar. Çok teşekkürler. Like ve abone atmışsınız. Çok teşekkürler. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ben birazcık uyuyayım. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay.